Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız arkadaşlar. Umarım katil olmak istiyorum ama katil 2 yaptım. Bence olamam, neyse. Ama videoya geçmeden önce kanalıma like atıp abone olmayı, şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Ben video sonra böyle başladım. Hakikaten diye Among Us videoma <clears throat> 7 like mi ne gelmiş falan işte tam bilmiyorum ama 7 like ben gördüm ben. <clears throat> Bu sefer video içinde devamı içinde Among Us'ın 5 like. Ben kırmızı olmamışım ya. Kırmızı olmamışım neyse. Ama yumurta kafa olacağım. <laughs> Adım bonus kafa. Bu 8 yapalım bir dahakine. Keşke şu paketler ücretsiz olsaydı ya. Katil olurum ya. Bak bu değilim ya. Keşke şu katil. Şu örümcekli değişik ne. Gözleme odasına giderdim ama olma. İşte kamera odasına gitmek istemiyorum. Çünkü tak tak diyor ve görev video. Bu şey ne yapsam gitme işte. O zaman kadar kazanıyor. Katil bu arada 2 yaptım. Söylemiştim zaten. Kesin siyah. Bakın krabım var mı? Hı, var. <clears throat> Ben bunları konuşuyorum. Çok seviyorum. Çok tatlılar ya. Bir oylama yaptım. Bence o renk ya. Kırmızı katil bence. Evet. Katil. Niye arıyorsun yazıyor. Yani. Oylama başlasın. Evet. Kittle. Hadi. Baş hadi. Arkadaşlar şu başlasın böyle. Sonra video devam ettiririm. Arkadaşlar yine videoyu yine başlattım. Kimse gitmedi. Bu arada oylama yapmışlar az önce. İşte sesleme yapmışlar. Neyse. Benim 2 dakika geleyim. Bir geleyim. Gel bakayım sen buraya. Yine bu tatlı şey mi? Şimdi o pembe katil beni öldürecek. Şuraya gideyim.
Arkadaşlar dediğim gibi devamı için 5 like. <gasps> Katil. Ya uğraşamam şimdi ya. Zaten bir şey olmuyor. Arkadaşlar son bir tane tur oynayıp daha gelelim. Dolu mu? Heh. Sen şunu gelelim. Turda katil oluruz. Ben kendime saat sağ yapacağım. Mutu kısa sürecek zaten. Arkadaşlar 2 dakika birkaç kişi gelsin, ben videoyu yine başlatayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi başladı. Uf ya 3 yapalım kesin ben bunu katil oldum. Şu görevimi yapayım ilk bir. Link. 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 Dunk. Gelmiyorum buraya. Hangi geldi? Evet, birisi seslendi. Bir katil diyor, ben de bonus kafa. Adım katil. Adım katil. Arkadaşlar yine o şu bitsin, ben videoyu yine başlatayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu de bakayım katil miymiş? Değilmiş. Ben adım katil ama adım gibi eminim. <laughs> Saçma oldu. Bu nasıldı ya? Ay çıktım yanlışlıkla. Bu nasıldı bu? La unuttum nasıl yapıldığını. Ama ben ne oluyordum ya, ne oldu? Heh, böyle. Evet. Katil elektrikleri kestiyse bekle. Mor katil bence. Değiştiğim fikrim mor katil. De buradan bir çıkamadım ya. <gasps> Hayır. Turuncu katil ya. Neyse o zaman yavaştan da videomuzu bitirelim. Neyse arkadaşlar diğer videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi 5 like ve bye.